Gecenin geç bir saatindesin ve yatağa uzanmışken içinde bir şeylerin kıpırdadığını hissediyorsun. Aniden kendini gözlerin tamamen açık bir şekilde buluyorsun. Saat ürkütücü bir biçimde üç yüze yaklaşıyor. Peki ya sana bu gece yarısı uyanışının yalnızca uyku döngündeki basit bir rahatsızlık olmadığını, bizzat kozmostan gelen bir ilahi mesaj olabileceğini söylesem? Bu videoda gece uyanışlarının mistik dünyasına derinlemesine dalıyor ve o şaşırtıcı anların ardındaki spiritüel anlamları ortaya çıkarıyoruz. Yani eğer evrenin neden özellikle seni üçte uyandırmayı seçtiğini hiç merak ettiysen ya da gecenin karanlık saatlerinde bir çağrı hissettiysen, bu video tam da sana bir işaret olabilir. Her anın bir anlamı var. Her olay hayatımızın karmaşık dokusunun bir parçası. Gecenin geç saatlerinde uyanmak gibi sıradan görünen hiçbir şey sadece bir rastlantı değildir. Aksine çoğu zaman spiritüel alemin ince akıntıları tarafından düzenlenir ve bizi kendini keşfetme ve uyanış yolculuğumuzda rehberlik eder. Bu olgunun merkezinde üç yüzde uyanmanın derin bir spiritüel anlam taşıdığı inancı yatar. Bu da doğrudan evrenden gelen bir mesaj ya da uyarı olabilir. Gecenin sessizliğinde dünya daha iyi bir hayatı düşleyerek uyurken, kozmos sırlarını kendi frekanslarına ayarlı olanlara fısıldar. Şu şekilde Türkçe'ye çevrilebilir bu, evrenden gelen nazik bir dürtü olarak yorumlanabilir. Dikkatimizi vermemiz, ruhumuzun fısıltılarına yakından kulak kesilmemiz için bir davet. Gerçekten de sabah saat üç yüzde uyanmak sadece uyku düzenimizin bozulmasından daha fazlası olabilir. Bu, ruhsal bir uyanışın işareti, en yüce amacımızla uyum içinde, gerçekliğimizi tezahür ettirme ve birlikte yaratma çağrısı olabilir. Yazar ve ruhsal öğretmen Eckhart Tolle'nin de dediği gibi, şu anın elinizdeki tek şey olduğunu derinden kavrayın. Hayatınızda şimdiyi başlıca odak noktası yapın. Bu sözler tamamen anda olmanın, her an içimizden akan ilahi rehberliği kucaklamanın önemini hatırlatıyor. Dolayısıyla saat üç yüzde uyanmak bir tesadüf değil, kişinin kendi keşfi ve ruhsal gelişim yolculuğuna çıkması için kozmik bir davettir. Bu bize, bu uçsuz bucaksız evrende yalnız olmadığımızı, hayatın özündeki ilahi varlıkla derinden bağlantılı olduğumuzu hatırlatır. Ve böylece gecenin sırlarına uyandıkça bu anların derin ruhsal anlamını kucaklayın ve evrenin çağrısına kulak vererek gerçek benliğinize uyanın. Rastgele bir olay gibi görünse de üç yüzde gece uyanışlarının ardında daha derin bir ruhsal anlam vardır. Fiziksel ve ruhsal alemler arasındaki perde o saatte en ince halini alır. Bu da onu ruhsal iletişim için elverişli bir zamana dönüştürür. Bazı insanlar bu uyanıklık anlarının sadece biyolojinin bir tesadüfü olmadığını, aksine evrenden gelen kasıtlı mesajlar olduğunu düşünüyor. Peki neden sabahın üçü? Yüzyıllardır mistikler ve ruhani uygulayıcılar bu saatin öneminin farkındaydı.
Bu zaman kutsal kabul edilir, ruhsal enerji ve potansiyelle doludur. Sabahın bu erken saatlerinde zihnimiz evrenin ince titreşimlerine en açık halindedir ve bu da bu anı ruhsal iletişim için ideal kılar. Yine de bu deneyimlerin gücünden tam anlamıyla faydalanabilmek için onları ciddiye almak gerekir. Çoğu zaman gece uyanışlarını sadece uyku düzenimizdeki bir bozukluk olarak görüp onların kişisel gelişim ve ruhsal farkındalık potansiyelini göz ardı ediyoruz. Ancak bu anları benimseyip onların daha derin anlamına inmeye çalışırsak, kendimiz ve çevremizdeki dünya hakkında derin içgörüler elde edebiliriz. Yani bir dahaki sefere kendinizi saat üç üstte uykunuzdan uyanmış bulursanız dikkatinizi verin. Evren size bir şeyler anlatmaya, yolunuzu aydınlatacak rehberlik ve bilgelik sunmaya çalışıyor olabilir. Gecenin gizemini kucaklayın ve karanlıkta sizi bekleyen derin mesajlara açık olun. Dua, ilahi olanla bağlantı kurmak ve ruhsal farkındalığı beslemek için etkili bir araçtır. Şükran ifade etmek, niyet belirlemek ve daha yüksek alemlerden rehberlik istemek için bir kanal görevi görür. Dünyanın sessiz olduğu, zihnin açık olduğu gecenin sükunetinde dua daha da anlam kazanır. Birey ile evren arasında kutsal bir diyalog haline gelir, ilahiyle bir bütünleşme anı. Bu bağlamda dua, yalnızca bir iletişim aracı olmakla kalmaz. Aynı zamanda kişisel dönüşüm için güçlü bir katalizör rolü üstlenir. Hayatımızdaki nimetlere şükrederek bolluk bilinci geliştirir ve varlığımıza daha fazla nimet çekmeye başlarız. Benzer şekilde dua sırasında niyetlerimizi belirleyerek enerjimizi en derin arzularımız ve niyetlerimizle hizalar, onların hayatımızda tezahür etmesi için zemin hazırlarız. Ayrıca dua, derin bir spiritüel farkındalık duygusu kazandırır, evrenin ince fısıltılarına kulak verebilmemizi sağlar. Yolumuzu aydınlatan işaret ve eşzamanlılıklara karşı duyarlılığımızı artırır, hayatın karmaşıklıklarında zarafet ve bilgelikle yol almamıza yardımcı olur. Gece uyanışlarının anlamına daha derinlemesine daldıkça, doğanın bu anlarda mevcut olan dönüştürücü enerjileri kullanmak için güçlü bir araç olduğu ortaya çıkar. Peki, nasıl dua etmeliyiz? Cevap geniş kapsamlı olabilir. Fakat sizi ruhsal farkındalığınızı artıracak ve yolunuzu aydınlatacak güçlü bir dua için beklemede olmaya davet ediyorum. Onu tam sonunda bulacaksınız. Böylece ruhsal gelişiminizi ve ilahi bütünleşmeyi pekiştirebileceksiniz. Saat üç yüzde uyanmak, sıradan uyku bozukluklarının ötesinde daha derin bir ruhsal anlam taşır. Genellikle bu zamanın fiziksel ve ruhsal dünyalar arasındaki perdenin en ince olduğu anlardan biri olduğuna inanılır. Bu da derin içgörüler, rehberlik ve dönüştürücü deneyimlerin yaşanmasına imkan tanır. Bu gece uyanışlarının arkasındaki başlıca ruhsal amaçlardan biri dua etme ihtiyacıdır.
Sabahın erken saatleri ilahiyle buluşmak için kutsal bir alan sunar. Bu anlarda edilen dualar daha yüksek bir güç ve etkilikle doludur. İnsanlar bu anlarda dua ederek o sırada mevcut olan ruhsal enerjilerden faydalanabilir ve kendilerini ilahi rehberlik ve korumayla uyumlu hale getirebilirler. Ayrıca saat üç yüzde uyanmak, ruhsal bir mücadele zamanını da simgeliyor olabilir. Bu saatlerde olumsuz enerjilerin ve kötücül güçlerin en aktif olduğu, bireylerin ruhsal yolculuğunu engellemeye çalıştığı söylenir. Buna karşılık bu saatte uyanmak ruhsal bir uyanıklığa çağrı olarak görülebilir. Kişinin inancında ve ruhsal uygulamalarında dikkatli ve kararlı kalmasını hatırlatan bir işaret. Ek olarak bu gece uyanışları bireyler için evrenle daha yakın bir bağ kurma fırsatıdır. Kutsal kabul edilen bu saatlerde uyanmak, evrenin bizimle iletişim kurmak istemesinin, yolculuğumuzda bize rehberlik, içgörüler ve nimetler sunmasının bir işareti olabilir. Bu uyanıklık anları ruhsal farkındalığımızı derinleştirmeye, ilahi fısıltıları dikkatle dinlemeye ve bize rehberlik etmek isteyen yüksek bilgelik karşısında teslimiyete davetiye niteliğindedir. Özünde saat üç yüzde uyanmanın ruhsal amacı budur. Dua etme ihtiyacını, manevi savaşın fark edilmesini ve evrenle olan bağlantımızı derinleştirme davetini kapsar. Bu anlar, uykumuzdaki basit kesintiler değildir. Manevi büyüme, dönüşüm ve ilahi bir iletişime çıkmak için kutsal davetlerdir. Gece uyanışlarımızda hayatımızı ve manevi yolculuğumuzu derinden etkileyebilecek manevi uygulamalara katılmak için bir fırsat yatar. Bu anları sadece basit birer kesinti olarak görmek yerine, onları ilahiyle bağlantı kurmak için kutsal birer davet olarak kucaklayın. Bu uyanışlara yanıt vermenin en güçlü yollarından biri duadır. İncil ve diğer kutsal kitaplar, dua etmenin bir inananın hayatındaki önemini vurgulayan ayetlerle doludur. Filipililer kırk altı şöyle der, hiçbir şey için kaygılanmayın. Her durumda dua ve dilekle, şükranla isteklerinizi Tanrı'ya bildirin. Dua, ilahiyle doğrudan iletişim hattı görevi görür. Endişelerimizi ifade etmemize, rehberlik aramamıza ve hayatımızda ilahi müdahale almamıza imkan tanır. Ayrıca dua yalnızca Tanrı ile iletişim kurmanın bir yolu değil, aynı zamanda bizi olumsuz güçlere karşı koruyabilecek manevi bir uygulamadır. Efesliler altı yüz on iki bize hatırlatıyor, çünkü savaşımız ete ve kana karşı değil, yöneticilere, hükümranlıklara, bu karanlık dünyanın güçlerine ve göksel yerlerdeki kötülüğün ruhsal kuvvetlerine karşıdır. Dua etmek bizi ruhsal zırhla donatır. Böylece düşmanın saldırılarına karşı durabilir ve kendimizi ilahi iradeye uyumlu hale getirebiliriz. Ruhsal savaş zamanlarında sabah saat üçte uyanmak bir tür uyarı işareti, kelime oyunuyla olabilir.
Bu, Tanrı'ya tekrar dönmemiz için bir çağrıdır. Çünkü O, en çok ihtiyacımız olduğunda her zaman bizimle olur. Mezmur dokuz bin yüz on beşte şöyle güvence verilir: bana yalvaracak, ben de ona karşılık vereceğim. Sıkıntı anında onun yanında olacağım, onu kurtarıp yücelteceğim. Bu anlarda Tanrı'ya dua ederek yöneldiğimizde, onun varlığını ve korumasını hayatımıza davet etmiş oluruz. Böylece ruhsal mücadelelerimizde asla yalnız kalmayız. Ayrıca dua, ruhun manevi arınması ve beslenmesi için bir araçtır. Nasıl ki yiyecekler bedenimizi ayakta tutuyorsa, dua da ruhumuzu besler. Bize yaşamın zorluklarını aşmak için gereken güç, berraklık ve huzuru sağlar. İsa'nın bizzat Matta altmış altıda öğrettiği gibi, ama sen dua edeceğin zaman odana çekil, kapını kapa ve görülemeyen babana dua et. Senin gizlide yapılanı gören baban sana karşılığını verecektir. Dua, yaratıcıya dönüşün kutsal bir eylemidir. Kaygılarımızı ve yüklerimizi teslim ettiğimiz, onun huzurunda teselli bulduğumuz bir ana dönüşür. Şu bilinmelidir ki, inancınız veya inanç sisteminiz ne olursa olsun, dua birçok manevi odaklı kişiyi birleştiren ortak bir unsurdur. Farklı şekillerde sunulsa da, ayet okumak, meditasyon yapmak veya oruç tutmak gibi tüm bu eylemler Tanrı'yla bağlantı kurmanın yollarıdır. Gece uyanışlarına dua gibi manevi uygulamalarla karşılık vermek sadece teşvik edilmekle kalmaz. Sizin gibi birçok manevi odaklı insanı birleştiren ortak bir unsur vardır. Farklı şekillerde sunulsa da, ayet okumak, meditasyon yapmak ya da oruç tutmak gibi tüm bu eylemler Tanrı'yla bağlantı kurmanın yollarıdır. Geceleyin uyanınca dua etmek gibi manevi pratikleri benimsemek sadece teşvik edilmekle kalmaz. Aynı zamanda manevi sağlığımız için de gereklidir. Dua aracılığıyla rehberlik, koruma ve manevi beslenme arayabilir, kendimizi ilahi iradeye hizalayabilir ve ruhsal savaş zamanlarında güç bulabiliriz. Duanın çağrısına kulak verirken, Tanrı'nın her zaman yakın olduğunu, dualarımızı duymaya ve cevaplamaya hazır olduğunu bilmek bize huzur verebilir. Sonunda zaman geldi. Artık gece saat üçte uyanmanın önemini ve bu saatin ilahi ile bağlantı kurmak için neden bir fırsat olduğunu biliyorsun. Ancak yalnızca bilmek yeterli değildir. Asıl önemli olan harekettir. Bu kutsal sabahın erken saatlerinde manevi pratikleri benimsemek, evrenle olan bağlantını derinleştirmen ve derin manevi içgörüler kazanman için büyük önem taşır. Bu gece uyanışlarında dua etmekse ruhunun frekansını ilahiye ayarlamak gibidir. Yaratıcı ile samimi bir şekilde sohbet etme anıdır. Şükran ifade etmek, rehberlik aramak ve ilahi bilgeliği almak için kalbini açmak. İncil'in öğrettiği gibi dileyin, size verilecektir. Arayın, bulacaksınız. Kapıyı çalın, size açılacaktır. Duayı gece rutininize dahil etmek, Yalnızca ruhunuzu beslemekle kalmaz, aynı zamanda ruhani yolculuğunuzu bozmak isteyen olumsuz güçlere karşı bir kalkan görevi görür. Dua, ruhunuzun karanlığın saldırısına karşı güçlendirilmesi için etkili bir ruhani savaştır. Dua yoluyla ilahinin koruyucu varlığını çağırırsınız ve böylece yolculuğunuzun her adımını Yüce'nin rehberliği ve himayesi altında attığınızdan emin olursunuz. Ayrıca dua ruhsal bir arınma işlevi de görür, İç varlığınızı saflaştırır ve niyetlerinizi ilahi iradeyle uyumlu hale getirir. Bu, üst bir gücün ellerine kendinizi bırakıp kontrolü terk ettiğiniz kutsal bir teslimiyet eylemidir. Her kelimeyi söylerken ruhunuzda kutsal bir alan oluşturur, ilahi varlığın içinizde barınmasını ve adımlarınızı doğruluk yolunda yönlendirmesini davet edersiniz. Bu sebeple duanın gücünü benimsemek ve bu sabahın erken saatlerinde ruhani uygulamalara tüm kalbinizle katılmak için bu uygun anı değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Ruhunuz, ilahi nur için bir kap haline gelsin. Dualarınız göklerle buluşsun ve sizi yaratılışın kaynağına daha da yakınlaştırsın. Şimdi ruhsal uyanış, rehberlik ve evrenin çağrısına yanıt verebilmek için güç arayarak birlikte bir dua edelim sevgili Baba, Oğul ve Kutsal Ruh, kalplerimizde özlemle, günümüzde büyük bir ruhsal uyanış ve dirilişin başlaması ve sürmesi için kutsal ruhunuzun güçlü bir şekilde hareket etmesi adına dua ediyoruz. Etrafımızda çobanı olmayan koyunlar gibi kaybolmuş ve acı çeken insanlar görüyoruz. Gün be gün baskıdan, suçluluktan, kötülükten, günahtan, kederden ve kalp ile ruh yoksulluğundan kaynaklanan acılara şahit oluyoruz. Topluluklarımız parçalanmış, ailelerimiz zor durumda ve kiliselerimiz saldırı altında. Senden uzaklaştığımızı, seni görmezden geldiğimizi ve seni unuttuğumuzu kabul ediyoruz. Bizi affet, kalplerimizi değiştir ve bizi alçak gönüllü kıl. Doğaüstü işine olan ihtiyacımızı ilan ediyoruz. Gel, kutsal ruh, elçilerin işlerindeki gibi büyük bir güçle gel. İnananlar bir aradayken odayı sarstın ve oradaki herkesin üzerine ruhunu döktün. Bize dua etmek ve iman etmek için cesaret ve yüreklilik ver. Uyanışa olan açlık ve susuzluğumuz artsın ki dünya dolup taşsın. Tüm insanları kendisine çekmek isteyen Mesih'in tutkulu arzusu uğruna bizi Mesih'e daha da yaklaştır. Tüm engellere, insan müdahalelerine, şeytanın yalanlarına ve bu dünyada ve görünmeyen ruhani alemde uyanışa engel olan her şeye karşı dua ediyoruz. Senin büyük ruhani uyanışının her geçen gün büyümesini, tüm dünyanın senin bilgeliğinle dolmasını diliyoruz. Hiç kimse dışarıda kalmasın. Sonuç olarak sabaha karşı üç yüzde uyanma olgusunun gizemli bir manevi önemi vardır.
Bu, evrenin kendisinden gelen bir çağrı niteliğindedir. Dua ile ve ilahi rehberliğe açık olarak, bu anlar derin ruhsal büyüme ve aydınlanma için birer kapıya dönüşebilir. Bu uyanışları bağlantı ve içsel yansıma fırsatı olarak kucaklayarak, evrenden size iletilen mesajları dikkatlice dinleyin. Her bir an ruhsal alemle daha derin bir anlayış ve uyum sağlamak için bir fırsat sunar ve kişileri benliğini keşfetme ve aydınlanma yolculuğunda yönlendirir. Yani gecenin karanlığında bir anda uyanmış bulursanız kendinizi, bu anı kabullenin. Çünkü bu an evrenin gizemlerini ve kendi ruhani uyanışınızı keşfetmenizin anahtarı olabilir. Ayrılmadan önce Patreon'da bize destek olmayı düşünün. Günlük olumlamalar, rehberli meditasyonlar ve kitap önerileriyle uyanışınızı daha da derinleştireceğiniz yer. Günümüzde bilgi bir metadır ve topluluğumuzda tatmin ve ilahi bağlantı dolu bir yaşam tarzına giden yolları bulacaksınız. Her zamanki gibi bağlantıya aşağıdan ulaşabilirsiniz. Bir dahaki sefere kadar.